Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Corner Kitchen Fast Food Simulator'dayım. Oyunda biraz daha ilerledim ve bugün hatta sizlerle başka şeyler yapacağız. Şimdi ben niye para harcıyorum? Neye para harcıyorum? Benim param eksiliyor yukarıda. 1500'e düştü.
Hey, boss. Good morning.
Bu çocukla bir konuşmam lazım ya. Bu çocuk bir olayı vardı ama çözeceğiz onu. Çalışanlarımız geldi.
Good morning, boss.
Evet.
Let's get to work. Hey, boss. Let's get to
Oo, herkes geldi.
Get to work.
Tamam, bir susarsanız konuşacağım. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi benim artık başka bir kasam var. İstediğim zaman açıyorum, istediğim zaman kapatıyorum. Ha, ketçap. Ketçap bir tane almamız lazım çünkü bu eleman şu anda son ketçapı kullanıyor. Bir tane alalım, şuraya koyalım.
All right.
Ketçapı şöyle koyayım da en azından ekleyebilelim. Bugün şu sosisli istasyonunu açmayı, hatta yeni birkaç tane daha çalışan almayı düşünüyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Şu anda dükkanımız evet açık. Yani masa da almam lazım. O kadar çok şey var ki yapılacak. Hepsini birden yapamıyorum tabii, yetişemiyoruz. Ama yapabildiğim kadarını sizlere göstereceğim. Şimdi bir bakalım.
Thanks.
Soda Hot Dog Station 900 dolarmış. Dün bayağı bir para kazandım. Yani oyuna girmeden önce, daha doğrusu videoya girmeden önce bir bölüm kendi kendime oynadım. Orada da bayağı bir para kazandım. Artık dedim hani yeni şeyler yapabiliriz. Aslında çok güzel şeyler de var. Dekorasyonlar da var. Duvarlar falan mesela boyayabiliyoruz.
All right.
Yani bu tarz şeyler de yapabiliriz ama şimdi buna girmek istemiyorum. Çünkü daha hala para kazanmamız, yapmamız gereken bir sürü iş var. Şöyle görüyorsunuz artık reytinglerimiz de yükseldi. Ben de yardım ediyorum çünkü elemana. Fiyatlarımız fena değil. Başka çalışanlar da alabiliriz. Şu anda mesela eğer bir hot dog station'ını açarsak, mesela bu paraya pahalı dedi.
I remember half the price.
Hemen şimdi burada göreceğiz büyük ihtimalle zaten. Evet, fiyat çok pahalı dedi. Evet, bir tanesi şu an dinlenmeye gidiyor. Tamam. Şöyle hemen şu çöpü ben alayım. Bunun nesi eksik? Patatesi eksikmiş. Patates şuralarda bir yerde olması lazım. Bu eleman götürecek mi? Yok. O götürene kadar ben götüreyim. Patateslerimizi de koyduk. Şimdi bugün ne yapabiliriz? Hemen bir şeyi açmayı deneyeyim. Hatta eğer çok kişi gelirse ben de burayı açacağım. İki tane, neydi bunun adı ya? <laughs> İki tane banko kasa çalışacağız. Daha hızlı yetiştirebilirim diye. Burada açmadığımız bir tek hot dog kaldı zaten. Bir de şeyi büyütebiliyoruz.
Awesome. I remember when this was half the
2000 dolar istiyor. 2000 dolar. Şuraya da 4-5000 dolar diyor. Bu 5000 dolar olan kısım mutfak. Yani mutfağı şu anda büyütmemize gerek yok bence. Sığıyoruz diye düşünüyorum. Menüye bir bakayım. Ha, bu da fiyatlara pahalı dedi. Bir tık düşürsek mi acaba ya? Evet, şöyle yapalım. Hepsini bir tık düşürelim. 21 diyeyim.
That was quick.
6, 7.
Loving this.
Bütün hepsini 1 dolar düşürdüm. En azından hani bir hızlıca para kazanalım. Yani çok fazla fiyat verip satamamaktansa en azından düşük fiyat verip daha çok kişiye hizmet edebiliriz. Çünkü iki tane kasamız var. Ben de yardım ederim. Eğer biraz sıra olursa bu kasayı da açacağım. Şimdi bu eleman şey yapmıyordu genelde.
It's for a break.
Bu neydi ya? Şu Titan.
Titan'ı ben yaptım koydum. Hani bilerek fazla fazla koydum. Şundan bir tane daha almamız gerekiyor galiba. Çünkü artık sığmamaya başladı. Bak mesela bu adam bekliyor şu anda. Patates yapamıyor.
Gonna step out for a bit, boss.
Evet, gitti en sonunda. Şu bardaklardan ekstra ekstra koymamız lazım. Evet, bardağımız kalmadı şu anda. Şu çocuğun olayını deneyelim ya. Talk diyelim. What can I do for you demiş. Can you hand out flyers? Ha, sinekleri kovabilir misin gibi bir şey diyor. 200 dolar onun için biraz fazla. Evet, bu arkadaş ona yardım ediyor. Tamam.
Boss, we need a refill on ingredients.
Neyi istiyorsun? Peynir. Peynir, peynir, peynir. Şuralara bir yere koymuştum. Getirdim. Ben de yardım etmek zorundayım. Başka türlü yetişemeyiz. Ha bak. Burası dolmaya başladı. Hemen kasayı açıyorum. Buyurun efendim. Yan kasamız müsaittir. <laughs> Şimdi buraya kimse gelmiyor tabii. Onlar sırada bekliyorlar. Evet. <clears throat> En azından sonraki gelen bana geliyor. Orada olanlar tekrar buraya dönmüyorlar ama en azından geri kalanını buradan halledebiliyoruz. İki tane bundan, bir tane de limonata veriyorum ablama. Evet. Buyurun. Bu ne istiyor? Şef ve soda istiyor. Şef olması lazım. Soda da şurada hemen dolduruyoruz. Buyurun. Bak çok hızlı çalışıyoruz. Çok. Oo, bu bayağı bir şey istiyor. Bir tane soda. Geri kalanını buradan alacağız. Şuraları alalım. Soda. Soda dediği bu. Tamam. Buyurun.
That was fast food, isn't it?
Sen ne istiyorsun bakayım?
Great.
Ulan pahalı dedi gitti. Oğlum daha ne kadar ucuzlatayım ya sen de. Bedava mı yapayım? Kafayı mı yedin? Amcam şey istiyor. Şundan istiyor. Hemen şöyle buradan, burada bir yerde daha olması lazım ondan sanki. Evet. Abicim buyur. En çabuk biten şeylerden biri bu. Biri de turşu. Turşu da çok çabuk bitiyor. Turşu, turşu, turşu yok mu ya? Almıştım. Heh. Bir tane kalmış oğlum bunda. Peki. Dur şuraya bir bakmam lazım.
Need a refill on ingredients.
Şef. Aha, şef burger. Fries. Hemen veriyorum abime bir fries. Titan fries ve soda. Titan yapman lazım. Usta. Usta. İki tane soda istiyor. Yani kola istiyor. Oo, bunu beklersek yandık. Bunu bir yere koyamıyoruz işte. Öyle bir sıkıntı var. Yani ben şunu al işte bak.
Boss, take about 10 minutes.
Bıraktı. Ne olacak şimdi? Bu elimde kaldı böyle. Bunu çöpe atıyoruz. Sonra tekrar aynısından bir daha yapmam gerekiyor maalesef. Şimdi bu titan olayı beni mahvediyor zaten. Yani sürekli eksik oluyor titan.
I'm out of supply.
Neden bilmiyorum ama titan hep bana denk geliyor yani. Şöyle hemen şunları bir yapalım. Oo. Valla neyi istediğini unuttun biliyorum ama yapabileceğim bir şey yok.
Gonna step out for a bit, boss.
Herkes gitti. Hemen şöyle bir tane daha yapayım.
Looks like you're testing how long I can.
Yapabiliyorken. Evet, senin ne kadar bekleyeceğini test ediyorum gerçekten. Gel abi. Şimdi iki tane titan. Sonra bir buradan şey, iki tane de soda.
Abicim tamam, sana da yetişeceğim. Bu ne istiyor? Limonata. Tamam. Bir tane limonata. Bir tane de soda veriyorum abime. Bu ne istiyor? Titan istiyor yine. Titan var mı? Yok. Abimize peynir lazım. Peynir vereyim. Oo, bu da bitti. Başka ne lazım? Turşu lazım abiye.
We need a resource.
Anam turşu mu yok yine? Vay arkadaş. Yiyor musun turşuları? Ne yapıyorsun be usta? Şundan da alayım yine. Bundan da alayım. Ha, şurada bir yerde vardı sanki. Yo, buradakileri koymuş eleman. Vay arkadaş vay. Bu değil. Pickle. Geldim abi. Hemen X-Starch'ımız varmış. Tamam o zaman şu. Hayır. Ya o benimdi.
We need a resource possible.
Çabuk. Ver titanı, ver titanı hadi. Hemen bir limonata. Al işte. Bardak yok. Elimde kaldı. Ya bu elimde kalması olayı beni sinir ediyor ya. Kanka şuraya bardak koy. Bardağımız yok. Hiçbir şey yapamıyorum.
Boss, we need ingredients.
Limonatayı vallahi yapabileceğim bir şey yok teyze. Hepsini çöpe atamazdım. Limonata. Bunlar çok fazla almıştım bundan. Hatta koyduğumu da hatırlıyorum. Ama yok. Nasıl bitiyor anlamıyorum ya. Baksana ya. Eleman da servis etmiyor. Ben şu benim kasayı bir kapatayım. Şu anda bir sıkıntı yok. Şunu da toplayalım. Evet. Yine köfte mi kalmadı dayı? Vay arkadaş ya. Hemen köftenin de siparişini vereyim. Al usta. Adam tam çalışacak, bu sefer de köfte kalmıyor. Tam köfteyi alıyorum, onun izne çıkası geliyor falan, böyle saçma sapan şeyler. Bunun nesi kalmadı? Yağı mı yok? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Al sana iki tane de yağ. Şunun yağını da dolduralım. Her şeyi alıyorum. Her şeyden çok çok alıyorum hatta. Ama biraz fazla hızlı ilerliyoruz galiba. Sırada bekleyen yok. Her taraf Corners Tasty olmuş.
Grabbing a break real quick.
Ben şimdi bu adama mesela Corners Tasty yaptırma seçeneği var mı? Onu merak ettim şimdi. Eğer öyle bir şey varsa yapmasın. Şu an çünkü en fazla ondan var. Diğerlerinden hiç yok yani neredeyse. Saçma bir şey olmuş. Corners Tasty yerine Chef Burger yapalım birkaç tane de. Bunda ne istiyordu?
I need a couple of minutes for a break.
Domates istiyordu. Tamam, bir tane daha Chef Burger yapalım. Ve orada da bitirelim. Yani bak gitti yine Corners Tasty yapıyor. Oğlum burası doldu lan. Aa, kız yok. Ha, kız yapıyormuş. Tamam. Ben yine açayım burayı.
As soon as possible.
Buraya gelsin. Biri gelecekse. Ketçap istiyorsun abicim. Al sana ketçap. Başka ne istiyorsun? Aa, şey kalmamış. Kutu kalmamış. Kutu var mıydı? Yok. Hemen şu kutulardan da sipariş edeyim. Zaten şey olmuyor anladığım kadarıyla. Bunlara kargo parası falan istemiyor. Al abi. Sinekleri kaçırma olayı nedir? Onu anlayamadım. Ben şöyle şunları hemen koyayım. Şimdi bu insanlar gidecekler. Ne istiyorsun abi? Chef Burger ve limonata. Buyurun efendim. Siz ne istiyorsunuz? Limonata iki tane ve Corners Tasty. Tamam, sen de git. Herkes gidiyor. Ablacım ne istiyor? Corners ve Limonata mı?
Boss, we need
Hemen bir limonatayı da çektim.
Have a good evening.
Haydi hepsi gitti işte bak. Chef burger. Sonra iki tane fries. İki tane de limonata istiyormuş. Hemen limonatasını da ekleyelim. Şimdi artık bu abi ne istiyor? Bir dakika. Şuraya bir toplayalım. Şimdi ekmek yok. Çok güzel. Hiçbir yerde yok. Abi 2 dakika bekleteceğim seni. Hemen iki tane ekmek oradan, iki tane ekmek oradan aldım. Şunları bir koyalım. Hiç ekmek kalmaması normal mi ya? Üstünde koyalım. Bun diyorlar bu ekmeğe. Böyle yumuşak bir ekmek türü. Abi dur 2 dakika. Dur 2 dakika. Şimdi ağzını burnunu kırdıracağım bana. <laughs> Hemen şöyle bir titan yapayım abime. Titandan sonra bir şey daha var mıydı hatırlamıyorum ama. Ne istiyor bakayım? Diğerleri vardır diye tahmin ediyorum. Evet. Bir tane de kola istiyor. Onu da koyduk. Al. Hadi git. Çöp var mı? Şunlar çöp. Burada başka var mı? Yok. Evet. Bence hallettik gibi geliyor bana. Bugün kaç kişiye hizmet ettik? Bilmiyorum. Ama şurası kötü oldu ya. Sırf Corner Tasty ile doldu. Bu adamla konuşmam lazım. Şeyden bir bakayım. Mesela burada adam nerede? Şef diyor. Yok, burada sadece kova biliyoruz. Buradan herhangi bir seçim yapamıyoruz. O kötü olmuş. Yani adamın hangi ürünü yapmasını biz istediğimizi söyleseydik, ona göre yapsaydı süper olurdu bence. Bu arada 3183 dolarım var. Baya baya para kazanmışız bugün. Bu hoşuma gitti. Şimdi şöyle soğan muğan bir şeyler varsa hemen ekleyelim buralara. Ertesi güne bir hazırlık olsun. Madem daha insanlar oturuyorlar, yiyorlar. En azından o işleri halletmiş olalım. Bu da burada dursun. Bu ne? Cheese slice diyor. Tamam. Bu kutu. Bak bundan almışım, oraya koymuşum. Bunları hallettik galiba. Soğanı muğanı. Domates. Domates şurada iki tane varmış. Bunu atalım. Bir şurada domates var. Bunu da koysak iyi olacak. Başka şundan var mı? Evet, bunu da bayağı bir koyduk, harcadık. Burada bir tane şef şeyi kalmış. Bardağımız var. Yağ var bir tane. Yani yarına yine alışveriş yapmamız gerekecek tabii. Ama iyiyiz. Gayet iyiyiz hatta. Şimdi cleanliness kötü oldu çünkü çöp biriktirdiler şurada hemen. Gidenler oldu. Şunu da hatta alalım. Şunu da çöpü içeriye atalım. Bu insanlar ne zaman gidecekler? Ne diyorsun abi ya? <laughs> Şimdi koltuk, sandalye falan bir şeyler mi alsak yoksa ben şu hot dog olayını denemek istiyorum ya. Onu bir halledelim. Günü bitireyim. Bu insanlar giderler herhalde. Artık yapabileceğim bir şey yok. Ne de olsa parasını aldık. Kaydet dedim. Şurayı temizliyorum. Sonra burayı da, burayı da. Evet. Şimdi hot dog olayına hemen girelim. Ki anca birini de alacağız ona. 900 dolar diyor. Tamam. Menüye ekleyeceğim. Şöyle buradan ne almam gerekiyor? Hot dog wrapper, raw sausage, hot dog bun. Tamam, bundan iki tane alayım.
Günaydın günaydın. Hadi çalışmaya. Vay arkadaş ya. Tamam, hepinize günaydın. Şundan da alayım. Şundan da alayım. Bunlardan alayım. Bundan iki tane alayım. Domatese gerek yoktu galiba ya. Domatesle soğana gerek yok sanki. Domates çıkar. Soğanı da bir tanesini. Ya soğanı tamamen çıkartalım. Soğanımız vardı. Şimdi furniture. Hemen gideyim şu şeyi bir kurayım bakayım. Nerede? Neredesin? Bu değil. Şeyi almadık mı? Hah, burada. Bunu nereye koyacağız? Şöyle döndür abi. Şuraya sığıyor. Evet. Biraz sıkış tıkış oldu ama yapacak bir şey yok. Hemen bir tane de çalışan. Allah, ben burayı niye açmışım ya? Limonata. Kendi yerimi kapatmam lazım hemen. Bir tane şef burger vereyim abi sana. Hemen şurayı kapatıyorum. Şimdi bir çalışan almam lazım. Nerede? Ve menüye de hot dog'u eklememiz lazım. Management hiring. Bir tane şef. Nerede bu şef?
That was quick.
Gelecek zaten şimdi.
Loving
Buradan menüye giriyoruz. Hot dog 17 desek, 18 desek, 19. 19 çok. 18 diyoruz ve ekledik. Heh, gel bakalım. Seni hot dog'a gönderiyorum. Hadi bakalım. Pahalı dedi abla. Tamam, sen bilirsin. Evet bak, onları koymaya başladı. Hemen ben de yardım edeyim. Hot dog one.
We need as soon as possible.
Lan yanlış şey aldık. Başka ne vardı? Bu değil. Aa, buna da salata ve domates diyor. Domates ne alaka ya? Hot dog'a domates kim koyar Allah aşkına ya? Peki. Bir tane salatadan da koymamızı istiyor.
We need a restock as soon as possible.
Mayonez istiyor. Bir tane mayonez de koydum. Bir de ne lazım? Allah Allah. Heh, buldum. Bu etrafına koymak için. Evet, yapmaya başladı. Artık bir ustamız daha var. Usta doldu burası. <laughs> Şimdi eksik neyimiz var burada abicim? Sana hemen pickle vereyim.
Take a couple of minutes to.
Hemen gitti ya. Tamam, bunlar çalışıyorlar. Orada sıkıntı yok. Köftemiz möftemiz hepsi vardı. Abi bir durun Allah aşkına severseniz yani. Ne bitti? Domates. Domatesimiz yok mu?
Boss.
Almıştım. Domates, domates, domates yok. Bulamadık. Domates, o kadar domates vardı anasını satayım. Şimdi domates yok. Hemen aldım. Biri yine eksi falan verdi, bir şey oldu orada. Tamam tamam.
Boss, a couple of minutes to.
Al geldim. Ana sosisler çok güzel gözüktü ha. Domates olur mu dedim ama olabiliyormuş.
Just need to relax.
Abi sana hemen köfteni getirdim. Tamam. Bu ne istiyor? Yağ istiyor. Yağ da şuradaydı.
Boss, we need a refill on ingredients.
Al abi. Al abi, çok konuşmayın. Çok az, az laf çok iş. Sırf konuşuyorsunuz ya. Tamam. Teyze yemiyor. Güzel. Temizlik de gayet iyi gidiyor. Şu anda sosisli olayı güzelmiş. Sevdim. Gayet şık duruyor burada. Şimdi bence ha, bu geldi zaten. Bence bir tane daha şundan almamız lazım sanırım ya. Olmuyor çünkü. Yetmiyor böyle. Bunu şuraya koyayım. Bardağımız var mı? Bardak bardak bardak. Her şeyi her yere koymuş eleman. Bardağımız yok galiba. Ben şunları şuraya koyayım da. En azından buradan gelip alabiliyorlar.
En son gün bitmeden şu çocukla bir konuşacağım bakayım. Ne işe yarıyormuş. Abi sen ne istiyorsun? Neyin yok? Niye duruyor? Aa, burası dolmuş. Bunları nereye koyacağım? Hoppala. Şundan almamız lazım. Hemen bir tane daha alayım. Ne station'da o? Food shelf. 400 dolarmış oğlum bu da.
Thanks. Great.
Almak zorundayım. Bunu da hemen öbürünün yanına şuraya bir yere koyalım. Tamam. Bunu da şuraya koyayım. Sonra başka. Sana ne lazım usta? Ustama patates verin. Patates mi yok? Patates, patates, patates. Hemen şöyle iki tane aldım. Geliyorum usta. Geliyorum. Şu an %100 diyor.
As soon as possible.
O insanlar kızmaya başladı. Kız gitti mi? Kız ne bekliyor orada? Alo. Aa, şey yok. Kutu yok. Patates kutusu. Allah Allah. Hayır hayır, gitmeyin. Gitmeyin, geliyorum. Geldim. Hadi usta. Hadi usta. Bir şey söyleyeceğim. Şurada patates var zaten. Bu kız neyi bekliyor orada?
Boss, we need a refill on ingredients.
Domates mi istiyorsun? Ya burada aşağıda kutu varmış. Allah Allah. Kızım ya. Hot dog. Hot dog nerede? Kızım. Kızım. Kız ne oldu bu kıza? Ayda. Saçmaladı. Çok kötü oldu bu.
We need a restock.
Kızı kovacak mıyız? Vallahi kovmam lazım. Yapacak bir şey yok. Şunları hemen vermem lazım. Kızım gel. Gel gel çabuk. Sana ihtiyacım var. Çabuk olman lazım. Ben şurayı açayım. Abi sen ne istiyorsun? Domates, kaplar, domates, kaplar, ekmek miydi?
I'm still here.
Ne istiyordu bir de ya? Dur bakayım.
Looks great.
Ha, peynir, peynir. Peynirimiz yok mu? Şaka mı ya? Burada işte. Vay arkadaş ya. Bizim eleman ne yapıyor orada? Gel abi gel. Gel ben sana yardımcı olayım.
We need a restock.
Tamam tamam, hemen hallediyoruz. Hemen hallediyoruz. Buyurun buyurun. 97'ye düştü. Bir tane fries. O kız mahvetti ya. Bu ne? Yağ yok. Bunda ne yok? Domates yok. Domates almıştım. Al abi sana domates. Titan. Domates yine alalım.
I'm out of supplies.
Şundan. Tamam geliyorum. Geliyorum. Yettim gari. Bu hot dog bayağı bir şey harcıyormuş ya.
Gonna step out.
Niye böyle oldu? Ekmeği de kalmadı. Mayonezi kalmadı. Herif her şeyi bitirdi ya. Oo. Hot dog da kalmamış.
Gonna step out.
Şundan da kalmamış. Bundan da kalmamış. Mayonezi de bitirdi. Her şeyi bitirdi ya. Bir şey daha vardı dur. Şu şeyden de alalım. Tamam şunlar bir gelsin. Gel. Gel eleman. Yardım et bana. Şuraya koyayım. Yeşillik. Yeşilliği de koyalım. Bu şey abi ne bekliyor acaba? Bu ne bekliyor? Yağ. Lan yağ almadık. Sana yağ geliyor. Bayağı hızlıyız. İyi de para kazanıyoruz. Aa, o gitti. Şunu şuraya koyalım. Bu ne? Bu da ekmeği. Ekmeğin var mı? Varmış. Şimdi neyin eksik? Şunları almamız gerekiyor galiba. Yine çalışmamaya başladı çünkü. Abla sen ne bekliyorsun? Hemen sana iki tane patates verdim. Temizlikçi çalışıyor. Gayet güzel. Yeni koltuklar alabiliriz. Bir tane limonata.
Boss, we need a On ingredients.
Hayır. Ya of, bu çok sinir ediyor beni ya. Şu niye bitiyor abi? Şunlar niye bitiyor yani? Kafayı yiyeceğim. Her seferinde aynı şey oluyor. Elimde şeyle kalıyorum. Gel abi. Ha, kız bakmaya başladı. Tamam. Tamam. Burada da işimiz yok. Bunun yine köftesi kalmamış. Ketçabı kalmamış. Köftemiz yok mu?
Heading out. Have a good evening. See you.
Hayır. Haydi hepsi gitti. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Şimdi köftemiz yok. Hemen şöyle köfte siparişi vereceğim. Abicim geliyorum. Hemen geliyorum. Hiç merak etmeyin. Hepinize yetişeceğim. Tamam. Kutular vardı. Bu değil. Bu da değil. Şu kutular. Çocuk ayaklarını sallayıp durma. Sinir etme beni. Geliyorum. Size ne veriyorduk? E tamam, sen almışsın zaten. Hot dog, chef, corner, soda. Vallahi şefler eve gitti kardeşim. Hot dog, chef, fries. Al bakalım. Soda, limon. Hemen veriyorum. Bir soda, bir limon. Ha, iki limonmuş. Tamam. Evet, bu da bitti. Abicim şöyle pisleri, kirlileri alayım müsaadenizle. Tamam. Evet. Vallahi çok zor olmaya başladı. Bu kadar çalışanla bile yetişemiyoruz artık. Bak bu çok beklemiş, çok beklemiş. Yani bu bekleyenler yüzünden problem yaşıyoruz. Olmadı bir kasiyer daha alacağım. Şu an herhangi bir kasiyer şeyi yok. Çünkü bir tanesini kovmak zorunda kaldım. Ama bir tane daha kasiyer alırsak işimizi hallederiz gibi duruyor. Çünkü bir ona giderler, bir ona giderler. O zaman hızlanırız. Bugünün hasılatını da bir görelim istiyorum. Şöyle bir bakayım. Kirlileri toplayalım. Geri kalanı zaten yarın da toplayabiliriz. Şöyle Enter'a bir basıyorum. Şu anda 2348 dolar harcamışız. 1411 dolar kazanmışız. Biraz zarardayız gibi gözüküyor ama evet, 2246 dolardayız bugün. Şu kirlileri de toplayalım ve günümüzü bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.